Herkese merhaba. Konumuz fiziksel ve kimyasal değişimler. Öncelikle fiziksel değişimden bahsedelim. Maddenin tanecik yapısı değişmeden sadece görünümünün değiştiği olaylar fiziksel değişim olarak adlandırılır. Örneklerini gruplandırabiliriz. Böyle akılda tutmak da daha kolay olur. Örneğin bütün hal değişimi olayları fizikseldir. Yani erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma, bütün hal değişimi olayları fiziksel değişim olarak adlandırılır. Başka bir örnek kırılma ve parçalanma olaylarıdır. Kırılmalar, parçalanmalar, ufalanmalar, toz haline getirilmeler hepsi fiziksel değişimdir. Çözünme olaylarının tamamı fizikseldir. Maddelerin elektriği iletmesi yine fiziksel bir değişimdir. Fiziksel değişmede maddenin kimliği asla değişmez. Yani tanecik özellikleri değişmez. Yeni bir maddede oluşmaz. Sadece maddenin fiziksel halinde ya da şeklinde ya da görünüşünde bir değişim meydana gelir. Evet, fiziksel değişime örnekler verelim. Mesela suyun donması bir hal değişimi olduğu için fiziksel bir değişimdir. Dondurmanın erimesi, naftalinin süblimleşmesi, yine keza iyodun süblimleşmesi de fiziksel bir değişim örneğidir. Yağmur, kar, çiğ, dolu, kırağı, sis gibi tüm hava olaylarının oluşumu yine fiziksel değişmeye örnektir. Mumun erimesi de fizikseldir. Devam ediyorum örneklere. Odundan talaş yapımı, camın kırılması, buğdaydan ya da mısırdan un yapılması, e, ayrandan işte ya da sütten tereyağı yapılması, bakır bir telin elektriği iletmesi, gökkuşağının oluşması. Biliyorsunuz gökkuşağının oluşumu ışığın kırılmasıyla ilgili bir doğa olayıdır ve tamamen fizikseldir. Ham petrolün damıtılarak benzin, gaz yağı, fuel oil, mazot gibi değişik e, türde yakıtların elde edilmesi yine fiziksel bir değişimle gerçekleşir. Yoğurttan ayran yapılması, tuzun suda çözünmesi, şekerin suda çözünmesi, bunların hepsi fiziksel değişim örnekleridir. Peki bakalım kimyasal değişim ne demek? Maddenin tanecik yapısı değişerek yeni ve farklı bir madde ya da hatta maddeler oluşması kimyasal değişim olarak adlandırılır. Yine örneklerini gruplandıracak olursak bütün yanma olayları kimyasaldır çocuklar. Paslanma ve kararma olayları da bir çeşit yanma olarak adlandırıldığı için onlar da kimyasaldır. Çürüme, ekşime, küflenme olayları kimyasaldır. Mayalanma olayları kimyasaldır ve yemeklerin pişmesi de kimyasal bir değişimdir. Kimyasal değişimde maddenin kimliği değişir. Yani yeni bir, farklı bir madde oluşur.
Örneklerimiz de şöyle. Odunun, kömürün ya da kağıdın herhangi bir şeyin yanması kimyasal bir değişimdir. Demirin paslanması ve gümüşün kararması olayları birer yanma olayıdır. Bu yüzden kimyasaldırlar. Mumun yanması, yani içindeki fitilin oksijenle tepkimeye girip alevlenmesi kimyasal bir olaydır. Solunum, fotosentez gibi biyokimyasal olayların tamamı yine kimyasal değişimdir. Peynirin küflenmesi, yemeklerin ekşiyip bozulması, elmanın, armudun çürümesi, herhangi bir yemeğin pişmesi ya da işte köftenin kızartılması, sütten yoğurt ya da peynir yapılması yine kimyasal olay, üzümden sirke yapılması bir mayalanma olayı, kimyasal bir olay, ekmeğin mayalanması, hamurun mayalanması, kekin kabarması, yumurtanın haşlanması, turşu yapımı yine mayalanma olayı ve suyun elektroliz dediğimiz bir kimyasal işlemle bileşenlerine ayrılması. Bunların hepsi kimyasal değişim örnekleridir. Evet, bir başka konumuz da kimyasal tepkimeler. Maddelerin kimyasal değişime uğraması sürecine kimyasal tepkime denir. Yani çocuklar, kimyasal değişim örneklerinin tamamı aynı zamanda kimyasal bir tepkime örneğidir. Kimyasal tepkimelerde farklı maddelerin atomları yer değiştirir, bağlar kopar, yeni bağlar oluşur ve sonuçta yepyeni farklı maddeler ortaya çıkar. Kimyasal tepkime gerçekleştiğini birkaç ipucundan anlayabiliriz, tahmin edebiliriz. Mesela tepkime gerçekleşirken ya da olayın olduğu kapta bir gaz çıkışı meydana geliyorsa, kapta ısınma ya da soğuma gözlemleniyorsa, maddenin renginde veya kokusunda bir değişim gerçekleşiyorsa, çökelek oluşumu gözleniyorsa, bütün bunlar e, yaşanan olayın kimyasal bir tepkime oluşunun bir göstergesidir. Kimyasal tepkimeler bir tepkime denklemiyle yazılarak gösterilir. Buraya elementlerin ya da bileşiklerin formülleri, sembolleri yazılabileceği gibi bu şekilde atom ve molekül modelleri de yerleştirilebilir. Ya da şu soruda olduğu gibi çeşitli sembollerle de oradaki maddeler gösterilebilir. Bir kimyasal tepkime denkleminde ortadaki okun yönü her zaman tepkimenin gerçekleştiği yönü gösteriyor bize çocuklar. Bu okun yönüne göre düşündüğümüzde sol taraftaki maddeler tepkimeye giren maddeler, yani reaktifler. Sağdaki maddeler ise tepkime sonucunda oluşan maddeler, yani ürünler. Tepkimeye giren maddeler Kimyasal değişim geçirerek aslında ürünleri oluşturur da diyebiliriz. Bu maddeler kullanıldığı için, yani bozulduğu için miktarları zamanla azalır. Ürünler ise başlangıçta ortamda hiç yoktur. Bu bozulma sonucunda oluştukça zamanla miktarları artar. Bu konuyla ilgili karşımıza çıkacak soruların çoğunda şuna benzer bir ifade görebilirsiniz. Yani burada girenler ve ürün miktarları bize grafikle de verilebilir. Örneğin şu verilen grafikten ne anlıyoruz? Üçgen maddesinin miktarı zamanla azalmış. Dairenin miktarı da zamanla azalmış. Demek ki bu iki madde bu tepkimede kullanılıyor. Yani girenlerde olmalı. Karenin ve yıldızın miktarları bakın başlangıçta hiç yokmuş, zamanla artmış. Demek ki kare ve yıldız bu tepkimenin sonucunda oluşan maddelerdir diyebilirsiniz. Kimyasal tepkimelerin özelliklerine de genel olarak bir göz atalım. Kimyasal tepkimelerde atomlar asla yok olmaz. Yeni atomlar farklı atomlarda oluşmaz. Yani her zaman kimyasal tepkimede girenler kısmında da ürünler kısmında da aynı atomlar vardır. Sadece bu atomlar arasında farklı bağlar kuruluyordur. Kimyasal tepkime sonucu oluşan ürün kendisini oluşturan atomların özelliğini göstermez. Çünkü kimyasal bir değişim geçirerek oluşturulmuştur. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine her zaman eşittir. Kimyasal tepkimelerde yine toplam atom sayısı korunur. Evet, örneklerimizle devam edelim şimdi de. Hemen birinci sorumuzu okuyorum. Aşağıda verilen metinde bazı olayların altı çizilerek numaralandırılmıştır. Numaralarla belirtilen olaylardan hangisi ya da hangileri kimyasal değişime örnektir? Demir ustası olan Hasan, at nalı yapmak için ayırdığı demirlerin paslandığını, çocuklar paslanma olayı bir yanma olayıdır ve tüm yanma olayları kimyasaldır. Paslandığını fark ediyor, hemen ocağa kömür atıyor ve kömürlerin yanıp köz olmasını bekliyor. Yine burada da kömürlerin yanması kimyasal bir olay. Kırmızı közlerin üzerine paslanmış demiri bırakıp demirin erimesini bekliyor. Bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesi, yani hal değişimi, o halde bu olay fiziksel bir olay. Eriyen demiri çekiç ile döverek demire şekil veriyor. Şekil verdiği demirleri soğuk suya bırakarak demir parçalarının soğumasını sağlıyor. Burada da yine fiziksel bir değişim var. Hangileri kimyasal değişime örnektir demişti? bir ve iki numaralı olay kimyasal bir değişim örneğidir.
İkinci sorumuz da şöyle. Zeynep Fen Bilimleri dersinde yapacağı sunum için aşağıdaki posteri hazırlamış. Zeynep'in posterini inceleyen öğretmeni posterde bazı hatalar olduğunu söylemiş. Buna göre Zeynep'in yaptığı hatalar hangisinde verilmiştir? Şimdi posteri inceliyoruz. Fiziksel değişimin tanımı verilmiş. Maddenin kimliğinin değişmediği, yalnızca dış görünüşünün değiştiği olaylardır. Burada bir hata yok. Örneklere bakalım. Suyun donması, evet bir fizik, bir fiziksel olaydır. Yumurtanın haşlanması, hayır bu kimyasal bir değişim. Yoğurttan ayran yapılması fiziksel. Örneklerde bir tane hata bulduk. Fiziksel değişimin gerçekleşmesine sebep olan faktörler ne olabilir? Isıtma ya da soğutma olabilir, kesme olabilir, kırma olabilir. Burada da hata yok. Sonucunda gerçekleşenler, fiziksel değişim sonucunda gaz ve koku çıkışı, ısı ve ışık oluşumu gerçekleşir demiş. Burada da bir hata var çünkü bu bahsedilen olaylar kimyasal değişimlerde gerçekleşir. O halde Zeynep hem örneklerin birini hatalı vermiş hem de sonucunda gerçekleşen olayları yanlış sıralamış. Cevabımız Ceyhan oldu. Üçüncü sorumuz da şöyle. Suyun elektrolizi sonucunda hidrojen ve oksijen gazları elde edilir. Bu olayla ilgili bilgiler verilmiştir. Verilenlere bakarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Bakalım, olay suyun bileşenlerine ayrılması, yani suyun elektrolizi. Suyun formülü bu, H iki O. Elektroliz edildiğinde oksijen ve hidrojen elementleri açığa çıkacak. Tanecik modelleri de verilmiş. Tepkimeye giren atomlar iki tane oksijen atomu, dört tane de hidrojen atomu. Ürünlerde bulunan atomlar ise yine iki tane oksijen, dört tane de hidrojen atomu. Kimyasal tepkimelerde tanecik yapısı değişir. Bakın üç atomdan oluşan bir molekül var burada. Burada ise iki atomlu farklı iki molekül var. O halde tanecik yapısı evet değişmiş. Kimyasal tepkimelerde maddenin kimliği değişir. Tanecik yapısı değiştiğinde, yani mevcut bağlar kopup yeni bağlar oluştuğunda artık yepyeni maddeler ortaya çıkar. Maddelerin kimliği değişmiş olur. Bu da doğru. Kimyasal tepkimelerde girenlerdeki toplam atom sayısı ürünlerdeki toplam atom sayısına eşittir. iki oksijen, dört hidrojen, altı atom vardı girenlerde. Ürünlerde de aynı sayıda atom var. O halde C şıkkı da doğru. Kimyasal tepkimeler sonucunda yeni atomlar oluşur. Girenlerde de oksijen ve hidrojen atomları var. Ürünlerde de oksijen ve hidrojen atomları var. Yeni bir atom çeşidi ortaya çıkmaz. Dördüncü sorumuz da şöyle çocuklar. Kapalı bir kapta gerçekleşen tepkimedeki maddelerin kütlelerinin zamanla değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir.
Grafikteki bilgilere göre hangileri doğrudur? Şimdi bir tepkime ile ilgili bize böyle bir grafik verildiğinde aslında bu grafik bize birçok şeyi anlatıyor. Neler anlayacağız? Mesela X maddesinin miktarı başlangıçta sıfırmış. Son durumda elli sekiz gramlık bir X gözüküyor. Yani başlangıçta kapta hiç X yokmuş, sonradan oluşmuş. O halde X bir üründür. Ee, Z maddesine bakıyorum. kırk grammış başlangıçtaki miktarı, azalmış azalmış ve sıfır olmuş. Yani Z girenlerde olmalı ve tamamı kullanılmış. Y maddesi başlangıçta otuz grammış, kullanıldığı için azalmış ve son durumda A kadar kapta Y maddesi kalmış. Önce isterseniz denklemimizi yazalım. Y maddesi ve Z maddesi azaldıkları için onları girenlere yazdım. Birleşerek demek ki X maddesini oluşturuyorlar. Başlangıçta hiç yoktu X ve şimdi kaç gram var elimizde? elli sekiz gram. Z maddesinin tamamı kullanılmıştı. kırk gramlık Z maddesi görüyorum. Z kırk gram. Peki o halde buradan Y'nin ne kadar gram kullanıldığını bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşit olmalı. Kimyasal tepkimelerin özelliklerinden biri. O halde Y maddesinden on sekiz gram kullanılmıştır diyebiliriz. Peki Y maddesi elimizde ne kadar varmış? otuz. Tepkime sonunda ne kadar kalmış? A kadar. O halde biz bu A'yı bulabilir miyiz? otuzdan on sekizi çıkacağız. Geri kalan işte A gram miktar olacak. Ee, kaç kaldı? on iki <clears throat> gram. Demek ki oradaki A değeri on iki grammış. Yani Y'nin tamamı tepkimeye girmemiş, on iki gram Y maddesinden artmış. Hangileri doğrudur diyor. Y ve Z tepkimeye girip X maddesini oluşturmuştur. Bulduk zaten, doğru. Başlangıçta kapta bulunan maddelerin tamamı tepkimeye girmiştir. Hayır, on iki gram e, Y maddesi tepkimeye girmedi. Bunu bulduk zaten. Bu yanlış. Grafikte A ile belirtilen yere on iki gram on iki yazılmalıdır. Bu da doğru. Hangileri doğrudur demişti. Cevabımız bir ve üç.